Sabah Murat Arslanoğlu ile birlikte çektiğimiz programda e, pazartesi ve salı günü enteresan hareketlerin olduğunu konuşmuştuk. Öyle bir aslında girişle başlamıştım yayına, eşlik ettiğim yayına. E, ama bugün de enteresan. Yani bugün de çok farklı değil aslında. Tamam, hareket alanı borsada biraz daha sınırlı, daha bir tık daha e, ehlileşmiş gibi görünüyor Borsa İstanbul. E, ama yine de artıdan e, negatife dönmek, negatiften artıya dönmek oldukça kolay. Yani bu e, seçimden önceki haftada belirsizliklerin biraz daha farklı algılanması, farklı fiyatlanması. Bugün çarşamba, pozisyon değişikliğinin olabileceği bir gün. Dolayısıyla ay sonu öncesinde çarşamba günü pozisyonlardaki değişikliklerin olması normal ama tabii bu kadar dalga boyunun yüksek olduğu, reaksiyonun kuvvetli olduğu bir piyasada da kısa vadeli yatırımcının bulunması ve burada kendini e, ölçmesi oldukça zor. Yani burada kısa vadeli yatırımcının negatif etkilenmesi kaçınılmaz. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka taktiksel davranmanın da etkili olabileceği bir piyasa var. Ee, bir kere seçimden ne bekliyorsunuz diye çok fazla soru alıyorum. Hem Twitter'dan çok fazla soru alıyorum hem de biliyorsunuz bizim araştırma departmanımız telefonla yatırımcılarımıza destek veren ve telefonla yatırımcılarla konuşan bir araştırma departmanı. Dolayısıyla orada da çok fazla soru geliyor. Şimdi bir kere koşullar farklı olsaydı, geçen sene bir genel bir seçim olmasaydı bu yerel seçimin aslında çok büyük bir önemli olacağını düşünmezdim. Ama yerel seçimden, genel seçimden aslında yerel seçime doğru kaymada çok fazla şey yaşadık. Bir kere ekonomi politikası tamamıyla değişti. Siyasetin ekonomi politikasıyla olan ilişkisi tamamıyla değişti. E, ve burada e, bir miktar e, çok enteresan dönüşler aldık, U dönüşleri aldık ve bunları şu anda yaşıyoruz. Dolayısıyla genel seçimde yaşanan bir fiyatlamanın da e, burada bir örnek alınması da var. İşte ne konuşuluyor? Geçen sene dolar T L seçimden sonra yukarı yönde yükseldi ve bu yükselişin ardından bu yerel seçimde de bu bekleniyor gibi bazı algılamalar var. Borsa İstanbul'da bir ralli süreci oluşmuştu. Yine bir ralli süreci olur mu gibi e, bazı e, şeyler var ama şunu söylemek mümkün. Geçen sene ekonomi politikalarının yansımasıyla şu anda ekonomi politikalarının piyasaya yansıması ve uyguladığı faiz oranı bir kere oldukça farklı. Dolayısıyla şu an başka bir şey yaşıyoruz. Geçtiğimiz sene başka bir şey yaşıyorduk. E, ama yerel seçim olmasına rağmen atfedilen e, bu fazla önemle birlikte en önemli belirsizliğin ortadan kalkacağını düşünüyoruz ve önümüz daha rahatlayacak, elimiz daha rahatlayacak, belirsizliğin ortadan kalkmasıyla birlikte bence rahat bir ortam olacak. Şimdi e, bu yaşanan son iki üç gündeki hareket bize bazı şeyleri e, gösterdi. Bir kere onu e, ekranımı paylaşarak size söylemek istiyorum.
Şimdi bu endeksin günlük grafiği. Endeksteki günlük grafikte hem, e, yirmi iki günlük ortalama hem de elli günlük ortalama bir miktar aşağı yönde geçilmiş durumda ve dikkat ederseniz yirmi iki günlük ortalama elli günlük ortalamayı yukarı yön, aşağı yönde kesmeye hazırlanıyormuş gibi bir durum söz konusu. Şimdi bir kere, e, şurada sekiz bin yedi yüz seviyesi çok önemli bir jilet gibi destek seviyesi. Yani buranın çalışıyor olması bizim için çok kıymetli. Kısa vadeli yatırımcılar için şunu söylemek çok mümkün. sekiz bin yedi yüz seviyesi altında birkaç günlük kapanış oluyorsa, yani teknik analiz kitaplarına göre kitabi bilgi şunu söyler: iki günlük kapanış, gün sonu kapanışı bir destek seviyesinin altında oluşuyor ya da bir direncin üstünde oluşuyorsa o zaman trend kırıldı, destek ya da direnç kırıldı diyebiliyoruz. Dolayısıyla sekiz bin yedi yüz seviyesinin altındaki birkaç günlük kapanışlarda kısa vadeli yatırımcı için biraz daha stop loss'lu durmak, işte yüklü kredili işlemlerde durmak ya da VİOP'ta çok kaldıraçlı işlemlerde durmak sakıncalı olacak diye düşünüyoruz. Burada sekiz bin yedi yüzün altındaki geri çekilmelerde haftalık grafikte biraz daha ölçebildiğimiz sekiz bin üç yüz kırk beş var. E zaten şurası da çok bariz çalışmamış mı? Bir kere, e, bu hafta yaşadığımız mum, gerçi daha hafta bitmedi ama geçen hafta yaşadığımız mumla neredeyse birebir aynı, hemen hemen aynı. Ama tek farkı bunun içi doluydu, boştu. Yani alış yönündeydi. Bunun içi dolu, satış yönünde. Fakat şu bölge işte sekiz bin yedi yüz seviyesinin altındaki kapanışların olması durumunda bizim sekiz bin üç yüz kırk beş, hani sekiz bin üç yüz elli diyebiliriz kabaca. Buraya doğru yirmi iki günlük ortalamaya, haftalık ortalamaya doğru geri çekilmemizi bir kere destekleyebilir. Peki temel anlamda bunu destekleyebilecek etkenler var mı? Evet, Merkez Bankası bir kere sürpriz bir para politikası, e, artışı gerçekleştirdi ve bant aralığındaki hareket alanını açtı. Bir kere bu zaten piyasadaki sıkılaşmanın ve, e, işte borsa, hani bir bizim şeyimiz var ya, ağzımıza sürekli yapıştırdığımız, e, bir matematiğimiz var. Borsa faizi sevmez. Evet, sevmez. E, borsa faize ters korelasyonludur. Evet, doğru. Ama sizce satın almasını çok uzun zamandır, bir senedir faiz artırımları oluyor ya, işte bu satın almayı, e, faiz artıyor diye mi yapıyor? Faiz arttığında ekonomik koşulların daha iyi gideceği, sıcak paranın daha hızlı gelebileceği ve uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının bize ilgisinin daha hızlı artabileceği algısıyla birlikte Borsa İstanbul'da yukarı yönlü yükselişlerin hızlandığını gördük. Hatta işte yirmi altı Aralık'ta başlayan ve Şubat'ta sonlanan rally de bunlardan bir tanesiydi.
Büyük bir ihtimalle öyle bir alan yüzde yirmi ve üzerinde bir yükseliş ben bekliyorum. Ama öncelikle bir seçimi atlatmak ve görmek lazım. Reaksiyonu burada görmek lazım. Eğer sekiz bin yedi yüz üzerinde kalabiliyorsak teknik anlamda burada yukarı yönde e, teknik tepkilerini alabileceği dokuz bin iki yüze doğru yükselişin bir miktar daha yolu açılmış olacak. Ama sekiz bin yedi yüz altındaki kapanışlarda bir süre sıkı para politikası, işte e, seçimin bittiği rehaveti, seçim sonrası bekleyişe girme, piyasanın olumlu gelişmeleri fiyatlamak için bekleyişe e, geçme e, dönemi olabilir ve hatta belki de bu sekiz bin seviyelerine doğru da ilerleyebilir. Dolayısıyla bu oldukça önemli olacak. Önümüzde ama şöyle bir dönem yaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz dönemde de şöyle bir dönemdeyiz. Bir kere e, enflasyon muhasebesiyle aldığımız bilançolar var. Ben bunların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yabancı yatırımcı geldiğinde tamam matematik hani bize sürekli işte bu konuştuğumuz ilk önce holdinglere ve BIST otuz kağıtlarına, bankalara giderden ziyade yatırım yapılabilecek diğer e, hisselerin de reel getirilerini görmüş olacak. E, dolayısıyla bunu da e, anlamış olacak. Dolayısıyla yabancı yatırımcının kafasında da yurt içi yatırımcının kafasında da yine aynı şekilde yatırım yapabilecek şirket hisselerinin e, bir berraklığı oluşmuş olacak. Bence bu bilan, enflasyon bilançosu dönemi e, oldukça önemli. Biz de kalem oynatıyoruz. Bazı hisseler ortaya çıkardık. Kuvvetli olabileceğimizi düşündüğümüz hisseler ortaya çıkardık. Zaten sektörler aslında üç aşağı beş yukarı belli. Dolayısıyla bu da önümüzdeki dönemde yabancı yatırımcının ilgisini duyabileceği ve raporlarla birlikte biraz daha nereye kaydığını anlayabileceğimiz bir dönemdeyiz diyebilirim. Peki bugün ne yaşıyoruz? Biraz ona bakalım. BIST yüzde e, sabah açılışta kayıplar vardı. Şu anda sıfır elli beş artıda. E, BIST otuzda da yine yüzde sıfır kırk yedi yukarı yönde. Bankalar bu sefer kayıpta. E, ama bu da çok normal. Geçen hafta yüzde on iki nokta sekiz yükseldi. E, bu hafta da çok volatil bir seyir yaptı. Dolayısıyla bunun bir miktar düzeltmesinin olması beklenilebilir. E, tüm endeksten yüz endeks çıkartıldığında kalan diğer şirket hisselerinde yüzde sıfır nokta elli üçlük bir artış. E, BIST yüzden BIST otuz çıktığında kalan diğer hisselerdeki endekste yüzde sıfır nokta altmış dokuz artılar söz konusu ve tüm endekste de yüzde sıfır nokta elliler civarında bir artış söz konusu. Peki BIST otuz sektörlerine baktığımız zaman şu an itibariyle çarşamba günü saat üç çeyrek geçiyor yaklaşık olarak.
Hangi hisselerde, hangi endekslerde artışlar daha fazla? Bugün bankalarda bir miktar, biraz önce de söyledik, finansal kiralama faktoringde satışlar var, spor hisselerinde satışlar var. E, bu haftanın genelinde sadece artıda olan menkul kıymet e, yatırım ortaklığı sektörü ama bu ay genelinde baktığımız zaman bankalar hala daha yüzde beş nokta bir artıda ki ayı kapatmaya çok az kaldı. E, aylık hisseleri de yayınlayacağımız bir dönem geliyor. E, yani bence bu seçimin sonlanması aslına bakarsanız normal şartlarda olsak çok çok önemli değil derdim ama bir rahatlama getirecektir. Genel itibariyle eğer güçlü hisselerde pozisyonum varsa aşağı yönlü bir hareket olsa dahi, yani sekiz bin yedi yüz seviyesinin altındaki kapanışlarda dahi e, pozisyon tutmaya devam ederdim. Çünkü önümüzdeki günlerde beklentimiz Borsa İstanbul'da yukarı yönde beklentimiz devam ediyor. Tabii burada temel gerekçelerimiz de var. Ama bazı seviyeler var ki onların aşağı yönde kırılması taktiksel anlamda işi bir tık daha zorlaştırabilir. sekiz bin üç yüz elli gibi mesela. Orta vadeli bakan yatırımcı için söylüyorum. Dolayısıyla e, temkini elden bırakmamakta ve analizleri biraz daha okumakta fayda olunca bir ortam olacak. Bugün için endekste etkisinin daha kuvvetli olduğu Aselsan bilançosu ile birlikte e, endekse on nokta elli beşlik bir katkısı var puansal bazda. BİMAŞ'ta altı nokta kırk birlik, Turkcell'de, Tüpraş'ta, gübre, gübre zaten taban, tavan oldu. Yani baktığımız zaman e, orada bir tavan var. Askeyo, Aselsan, Akol, Akol de bir bilançosunu açıkladı. Zoren, Ecilç, Enka, Tav, e, Anadolu Efes. Aslında sabah yükselişini sağlayan hisselerden çok daha şu anda farklı bir tablo var. Gün içerisinde oynaklığın da arttığı bir ortamdayız. Yani bir miktar e, sabah bankalar öne çıkıyordu. Şu anda baktığımız zaman çok daha farklı bir e, pencere var önümüzde. Dolayısıyla elinizde hisseler varsa sekiz bin yedi yüz endeks seviyesinin altındaki kapanışlarda kısa vadeli yatırımcılar için söylüyorum. Temkinli olmakta fayda var. Reaksiyonu kuvvetli günler yaşıyoruz. Hani can sıkıcı günler olabilir bu günler. Biraz çünkü volatil hareketler var ama sakin kalan, pozisyonda güçlü hisselerde pozisyonunu koruyan da bundan fayda sağlayabilir diye düşünüyorum. Herkese iyi günler, mutlu günler. Hoşça kalın.